Pınar, bak bir bana hele. Ben çıkıyorum eve, göz kulak olun, tamam mı?
Abla, ne oldu yukarıda?
Hah.
Ya Havva'nın sesi ta buralara kadar geldi. Ne oldu? Kavga mı ettiniz?
Ne kavgası kız, onu da nereden çıkardın?
Abla deli gibi bağırıyordu yukarıda. Korkumdan çıkamadım bile.
Hı. Onun haddine mi düşmüş bana bağırmak? Alıveririm paçasını aşağı. Sade onu değil, yerini bilmezsen seni de.
Anladım abla, anladım.
Ha şöyle. Beni oyalama, Hamiyet bekler. Ha, say. Yusuf Bey dedi ki, ben konağa gelene kadar odama kimse girmeyecek dedi. Şirketten önemli bir evrak mı ne gelmiş? Bak başına bir şey gelirse mesuliyetsizim, tamam?
Hani nevresimleri değiştirecektik biz?
Sen salak mısın, sağır mısın? Odaya girilmeyecek. Cemile'ye de söyle. Ne işiniz varsa sonra halledin. Yatak kokmadı ya.
Tamam derim ben.
Bilirim.
Zehirlenme mi?
Ayrıntılı tetkikler yapılınca daha net konuşabilirim ancak yüksek ateşi takip eden ishal tablosu gıda zehirlenmesini gösterir nitelikte. Bebeğin annesi sizsiniz galiba.
Hayır, annesini kaybettik.
Bebeğin bugün neler yediğini, nasıl beslendiğini bilmemiz gerekiyor.
Öğlene kadar ne yedi bilmiyorum doktor bey ama öğleden sonra ben ona meyve püresi verdim.
Hangi meyveleri yedirdiniz?
Yani daha ek gıdaya yeni geçtiği için armut rendeledim. Sütten de kesildiği için sonra mama verdim.
Mamanın son kullanma tarihine baktınız mı? Ya da kutunun ne zaman açıldığını biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Mama zehirlemiş olabilir mi?
Şimdi hazır mamalar açıldıktan en fazla 4 hafta içerisinde tüketilmesi gerekir. Saklama koşullarına ya da buna dikkat edilmezse gıda zehirlenmelerine sebep olabiliyor maalesef.
Ben hiç bilmiyorum. Genelde kızlar ilgileniyor bunlarla.
Keşke izin verseydin de kızlar ilgilenseydi oğlanın mamasıyla.
Meyve ve mama dışında başka bir şey yedirdiniz mi?
Yok, hayır.
Belki bitki çayı ya da başka bir şey.
Hayır doktor bey, bir şey vermedim başka.
Havva, iyi düşün bir tanem. Başka bir şey yedirdiniz mi?
Hayır Yusuf, vermedim.
Emin misin? Tahlillerin hepsi çıkmamış daha. Doktor yediği bir şeyden şüpheleniyor. Şimdi önce ateş, sonra ishal olunca zehirlenme olabilir diyorlar. Gece bulantı olur, kusma olur diyor. Nasıl olacak bilmiyorum.
Ah benim küçüğüm. Bu haliyle nasıl baş edecek bu kusma işlerinde falan?
Şimdi ilaç veriyorlar rahatlatmak için. Ama daha onlar da tedavi yapamıyor. Ne olduğunu bilmiyorlar çünkü.
Ne demek bu ayol? Alıştığının dışında bir şey mi yedirmişler çocuğa?
Ne bileyim anne, ben de bilmiyorum. Zaten olan olmuş. Şimdi oğlan iyileşsin, tek önemli şey bu.
Elimizden ne geliyorsa yapacağız amcaoğlu.
Sağ ol Mehmet.
Hah. Geldin mi Sultan? Çocuğun aşı kağıdını falan getirdin mi?
Hepsini getirdim.
Tamam.
Yok hala, daha bir teşhis koyamadılar. Daha biz de göremedik, bekliyoruz.
Allah hanımım, Toprak giderken aldıydı o mamayı. Ama ne kadar dikkatli kızdır bilirsin. Onun dışında zaten oğlana biz bakıyoruz. Hani bizden bir arıza çıkmaz. Ben kefilim bizim kızlara.
Tamam hala, ne olduğu belli olsun seni arayacağım, haber vereceğim. Tamam, görüşürüz.
Yusuf dışarı çıkıp konuşalım mı biraz?
Ne dışarısı Havva? Doktordan haber bekliyoruz, bilmiyor musun?
Ben hava almak istersin diye düşünmüştüm.
Tamam, bir şey söyleyeceksen burada söyle.
Yusuf sen bana kızdın mı? Ben Rüzgar'a mamadan, meyve püresinden başka bir şey vermedim. Gerçekten. Böyle olacağını bilemedim. Nereden bileyim?
Tamam Havva, ben sana inanıyorum. Yedirmedim diyorsan yedirmemişsindir. Oğlana ne olduğunu bilmemek canımı sıkıyor. Hepsi bu.
Hadi Pınar, hadi hazırla şu mamayı. Hadi ne olur.
Sen niye indirdin çocuğu aşağı? Üşüyecek.
Allah Allah, sana ne? Sardım sarmaladım işte. Bir şey yok hadi.
Susmadı mı daha paşa?
Yok, ne yaptıysa kâr etmedi. Bir de şu Pınar mamayı hazırlasa ben de yedireceğim ama.
İçim ezildi. İster misiniz siz de?
Ay yok Cemile, pasta düşünecek halim yok benim. Görmüyor musun?
Çikolatalı bademli falan. Vereyim mi Havva, ister misin biraz sen de?
İstemem istemem. Ama oğlanın hoşuna gider belki.
Dur kız.
Dur, ne yapıyorsun? Ya dokunur bebeğe.
Ay ne var canım, bir lokmacıktan ne olur? Hem hoşuna gider belki, bakayım.
Yok illa vereceksen toprağı arada bir sor.
Allah Allah. Sana fikrini soran oldu mu Cemile? Ay hoşuna da gitti. Paşam sen yaş pastamı sevdin. Hı?
Ne oldu daldın öyle?
Rüzgar'ı düşünüyordum. Yok bir şey.
Kimse gelip bir şey demiyor. Elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz burada.
Kuzum sakin ol. Bir şey olmayacak Rüzgar'a. Merak etme.
Ha, geldin mi kızım? Gel benimle. Yusuf'um, doktor hani Rüzgar ne yedi ne yedi diye ısrarla soruyor ya, ben de Cemile'yi getirttim.
Bir bu eksikti anne. Herkes burada zaten. Havva'ya sorduk ya.
Tabii oğlum. Tabii de Havva'dan önce Cemile bakmıştı.
Oğlana ne verdiniz ki Cemile?
Vallahi Yusuf Bey sabah biberonu içti. Daha öğlen olmadan da Havva geldi, ben bakarım dedi.
İyi, başka bir şey vermediniz yani.
Hayır.
Cemile, bak kızım bu hayat memat meselesi. Torunum içeride alev alev yanıyor. İyice bir düşün kızım ha. Bakalım hatırlayacağım bir şeyler olur belki.
Vallahi hanımım ben içim ezildi diye biraz pasta koydum kendime. Havva da oğlan durmadı diye ağzına bir parmak soktuydu. Ama o kadar yani, azıcık.
Ay inanamıyorum. El kadar çocuğa pasta mı verdin Havva?
Anneciğim azıcık bir şey verdim. Yedi bile sayılmaz.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Yasağın azı çoğu olmaz.
Anneciğim uyumuyordu, çok huzursuzdu. Annem de hep der tatlı rahatlatır diye öyle dudağına bir parmak sürüverdim.
Baştan niye söylemiyorsun? Ben sana o kadar sordum. Ha?
Niye öyle söylüyorsun Yusuf? Bilerek mi yaptım ben? Bilmeden verdim işte, böyle olacağını düşünemedim. Rüzgar benim de oğlum.
Tamam tamam. Tamam üzülme yavrum. Ne yapalım? Olmuş. Olanla ölene çare var mı? Değil mi kızım? Ama keşke bana haber verseydin be çocuğum. Sabahtan itibaren sordum sana değil mi? Bak bunlar gelmezdi bizim başımıza.
Neyse ben bir doktorla konuşayım. Belki faydası olur.